Uyduracaksınız. Hızlı ve sert olacağız.
Ee, e, böyle yapalım.
B'ye gidiyoruz arkadaşlar.
Da hiçbir şey almayacağım ya. Hiçbir şey almayacağım. İkinci el. Akıncı gün, akıncı gün. Neyse bir giriş yapalım. Merhaba merhaba olalı böyle bir merhaba görmedi. Hepinize Valorant'lı bir günden selamlar arkadaşlar. Bendeniz karşınızda Betra. Bugün tekim. Bir ilk dereceli maçım.
Lan.
Bakalım nasıl bir maç olacak bilmiyorum.
Ghost at ghost.
Elim ısınık değil, hiçbir şey değil. Direkt öyle bir içimden heves geldi. Direkt dereceliye girdim delikanlı gibi.
Clove şerif atsana.
Bakalım nasıl bir maç olacak. Ben de bilmiyorum.
Gerizekalı.
Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Claw oynasana kanka.
Ee, nerede bunlar?
Saldıralım.
Tartışan bekle.
Abi bekliyorum. üç, iki, bir.
Geldim pardon. Arka. Pikleme pikleme ben varım.
City iki, City iki.
Can var mı? Can lazım, öleceğim.
Dolduruyorum. Senin için. Spike B'de düştü.
Smoke'lar biraz geçti pardon.
Spike bende.
Dolduruyorum.
Of.
Dolduruyorum.
Helal abi ya.
Elbow var bir tane.
Spike yerinde.
Elbow kim?
Tam burası.
Elbow mu?
Bir düşman kaldı.
Çok geç.
Alırım o kafayı. Alırım o kafayı.
Neyse abi.
Alırım o kafayı.
Helalsiniz bak nasıl taşıyorum ama.
Eyvallah eyvallah.
Düşene bir kez daha vurmak gerek.
<laughs> Adam
So söylemedin ki oğlum sen de pasportu gör.
Sarsılacak.
Gizlice bakmak yok.
Nice stun.
Ah, ah, dolduruyorum.
Heal. Heal.
Dolduruyorum.
buyurun. City geliyor City.
Spike savunan başlangıcında.
Temizliyorum.
Spike yerinde.
Ah be.
Bir düşman kaldı. Üç.
Double headshot dedim. Aim kaydı. Oh. Oh maşallah.
Oh.
City'de City'de.
Jet abi senin için.
Buna mecburdum.
Bunlar force'lamış çekmişler.
Bridge, Bridge.
Böyle çok fazla bir şey yapamayacaklar.
Kolundan bir servo söküp aldım. Kızma.
Çekilin.
Duvar attı buraya.
Sesleri salıyorum.
Long, long'u atmadım mı? Ha buraya atmış.
<laughs> on numara duvar yalnız.
Şeye geçti. Kutuya geçti.
E, İçinde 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 içinde.
Kutuya geçti.
Ya şu bas konuş yüzünden oynayamıyorum ya.
Birini vurdum. Burası.
Sage orada.
Ah, dolduruyorum.
Heal lazım.
Başlangıcında.
Arka var, arkaya bakıyorum.
A, heal.
Spike yerinde.
İyileştiriyorum.
Patlatıyorum.
İki arka.
Kan.
Arkaların bizi vurabileceğini söyleseydin keşke.
Bir düşman kaldı.
otuz beş.
Jet abi senin için her şey.
Eyvallah.
Herkes gebertince çok daha kolay oluyor.
Git artık kafasına, git artık kafasına ya. Oğlum eğimim üstünde.
Birim iyisin ha.
Bu da
Birim kim?
Benim yok takımda.
savaş mı be? Çocuk oyun.
Sesleri salıyor.
Yakın lan.
Görüş kısıtlanıyor.
Kanka ben nasıl öldüm lan?
Gel oğlum hadi.
Dönelim mi? Dönelim mi? Dön dön dön. Gel. Gel dön. Dön dön.
Girdim lan, girdim, gel. Sağlı sollular, sağlı sollular.
Spike B'de düştü.
Abi.
Oo, çok güzel.
İptal.
Geldi geldi, arkanız geldi.
B'de düşman.
Beşte üç. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı. Huzura kavuş. Ayakta kalan son oyuncu.
Salak ya, vallahi salak. Bu kadar.
Spike burada.
Canı yok ha, H S'de yüz on iki. Ay yüz on üç.
Çok değişti sanki bir can. Spike al kur ya.
X X X X.
Spike'ı aldım.
Ey sol ver. Seyirci abi çal.
Ne X'i gerizekalı, X X.
Son otuz saniye.
Ha.
Yerleştirdim.
Nasıl?
Allah seni bildiği.
kırk vurdum.
Allah seni bildiği gibi yapsın hemen.
kırk vursaydın ölürdü.
Vurdum, kırk vurdum.
yüz on üç yemiş benden.
Sage'den can almıştır, yan yanaydı onlar.
Yok, Chamber vardı abi, Chamber. Şur şurada. Chamber low vardı.
E tamam, zıplayıp basmıştır.
Gerek yok.
Görevin daha bitmedi.
Gördüm.
Görüş kısıtlanıyor.
Ultim bakalım.
Spike A'da düştü.
Gelsene de dön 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 dön. Tekrar döneceğiz. Long kesiyor çünkü. Gel abi ikiye biriz.
Bok ikiye birsiniz. Sage bir ulti atacak. Göreceksiniz de biriniz tutarsan.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sabri abi kameranı buraya.
Demedim mi ben?
Haklıdır.
Diğer tipi de senden.
Kör oldu o.
Ente ente.
Körken vurdu lan beni lavuk.
Yok kör olmadı kanka, sen çıkarken gördü ya, kör olduğunda zaten senin kafanda eğimi vardı.
İkisi de low zaten.
Tuzağımı buldular.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır. B'de düşman görüldü. İnsan her gün formunda ol.
Bravo. Aferin lan size eşekler.
Hayır.
Şu kolları bir ısıtalım bakalım.
Benim de var. Sen şöyle bir şey denebilirim.
Madem oynamak
Benim ultim var, ben önden gideyim.
Görüş kısıtlanıyor. B'de düşman görüldü.
Ben piklemeyeceğim abi. Ben pikle piklemeyeceğim. Seçmiş.
Taşıyıcımız düştü.
B'de düştü.
Aynen, şu an piklemedim. Şu an piklemedim. Anasını avradını.
Niye yani niye? Aynen aynen. Aynen. doksan dokuz Chamber. Önüne
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu. Ucuzcu.
Ha maşallah ya.
Bir sonraki de dört bin sekiz yüz kalıyor, yeterli.
Yeterli. Ya üç bin dokuz yüz kalsa bile e, skill çekmeyip çekebilirsin.
Bakın şimdi.
Kalkansız geldim. Ah, çok güzel oldu.
Dolduruyorum. Çekilin yolumdan.
yüz yüz sekiz C.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakaladım. Kafes tetiklendi.
yedi mermin var.
Ah
Enti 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 oğlum enti oğlum. Alabileceğin kadar ekstra alın. Bu gayet iyi bir şey.
İçim içime sığmıyor.
Jet burada.
B'de düşman.
Jet'i vururuz ya.
Heal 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 heal.
İyileştiriyorum.
Neredesin lan?
Jet mal ya. Tipi at mal.
Dolduruyorum.
Bastım.
Görüş kısıtlanıyor. Duvar.
Lan ne yaptın lan?
Ee, side arkası jet şey var, sayışı var.
K birim.
Biriniz elbow'ya gitsin, biriniz elbow'ya baksın, kontrol etsin. Nerede sende şey var, bak aynen.
İkiler site içinde. Ultimle, ultimle, ultimle.
üç, iki.
Geldi lan adam arkanda.
Tertemiz.
Tamam kuzen, çok heyecanlı.
dört B yapın. Girişte ses yapın. Girişte ses yapın, çok ölmemeye çalışın. Adamlar oraya döndüklerine emin olup smoklayıp şey yapacağım. Çok iyi.
Nice.
Tamam abi girme Jet abi, girme sayda.
Burası. Burası.
Kuzen benim pi...
E kimse bakmıyor, piklemiyor lan B'de.
Burada iki var. Dönüyorlar hepsi sırayla.
Tamam at, at teleportu, at teleportu, yürü.
Av başladı.
At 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 at.
Yetişemedik iyi mi?
Sesleri salıyorum.
Spike açıkta.
Jet yedi. Şey eee... Geliyorum T P'ye. Var mı artık?
Abi sen de vur onu.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisiniz.
Oğlum az kalsın var ya.
Nice
Adam ağzıma ağzıma vuruyordu.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Bence saklan.
Meriç yaş kaç?
yirmi yedi.
Dolduruyorum.
Oo, yakınmışız ya.
on sekiz on dokuz diyecek şimdi.
Sesleri salıyorum.
Senin kaç abi?
on üç.
Abo.
Şaka şaka.
Baya yakın ama.
Vurun lan şu eşeği.
T P'deki adama odaklandım.
Adam ölüm, ölümsüz amına.
Şu anda hayatının korkusunu yaşıyor bu arada. Hafif hafif sıçıyor altına.
Anın
Cham Chamber var içeride.
yüz yirmi dört vurmuşum. Sage revive atsana bana.
B'de biri var.
Öldü.
Oğlum şu wall'u bir kırın.
O P bakıyor şimdi kırılacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan ulti bastım.
Sen klavye
Abi tam flash atacağım anasını satayım.
C'ye basacaktım, ulti bastım ya.
At at hadi. Hızlı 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 hızlı.
Yok.
Sage nasıl öldü lan?
Ben nasıl öldüm?
Siz nasıl öldünüz ama?
Oğlum hiç mi vuramadı lan bu?
Pikleyecek mi artık? Düşüyor musun smoke'larınızı? Düşebildiğim mi?
iki yüz iki ne ya? Abi benim eğim hiç kalmamış ya.
Bu arada bıçağı da bok gibi ha.
Katılıyorum.
Al işte.
Tipi önüne şey at C. Çok iyi. Bak şimdi sana taktik vereceğim. Geç buraya kur. Hayır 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 hayır. Hayır o şeyin lazımdı bize. Neyse. Git kur oraya. Kur.
Spike'ı yerleştirdim.
Git git şey ee... Aynen. Sa hatta sağa baksana direkt. Adam varsa dönersin buraya.
Adam orada.
Dur abi ya.
Yavaş.
Tamam boş ver. Kaç kamera?
Önce geç.
İşte kafes tetiklendi.
Sarsılacak. Emekli oldu.
Siz niye bize?
Piklesene dostum, piklesene ya.
Spike A'da düştü.
yüz kırk yedi vurdum Reyna'ya.
Spike'ı aldım.
Ya bedava zıbardık ya.
İndi. Silah var.
Kaldırın adamı.
Spike'ımız düştü.
seksen.
Görevin daha
Chamber seksen.
Spike A'da düştü.
<laughs> Ben siz yapamadınız değil mi?
Gizlice bakmak yok. Hedef yerde.
Helal.
Ultim hazır. Spike.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Koş oğlum. Oğlum Heaven'da değil ki. Aşağıda aşağıda kutuda kutuda.
Değil Heaven'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi Heaven'da Heaven'da.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Dağlara taşlara.
Berta ne yapıyorsun Berta?
Heaven'a ulti attım koştum.
Ulti.
Abi hemen şu sağa son şey.
Hemen mi koş? Spike Spike.
Son on saniye.
<laughs> Yetişmedi. Yetişmez.
Vuracağım.
Kanka yetişir ama.
Ay!
İlla bunu mu yapmamız gerekiyor yani?
Eşek.
<clears throat> Efendim. Bir şey denemek istiyorum ben hemen.
Sağa atıyorum. Attım.
At. Mükemmel. Tamam.
Solda, solda jet, solda jet.
Şimdi otur sadece. Sadece otur. Sadece otur.
Ses ses var mı orada?
Geç buralara. Aynen.
Headshot idi. Headshot idi. Bitleme. Bravo. Bir tane daha var. Lan se, ulan seçi. Kuruyorlar lan.
Buraya plant geldi.
Geliyorum canım benim. Açılma. Arkana dikkat et. Şey jet gelmesin.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Yettin artık.
Pikleyin. yüz vurdum zaten ona.
Oo, aman aman nerelere geldik bir an. Neresi burası lan?
Beşli bela.
Hamam varmış, hamam varmış. Smoke geldi buraya.
Cypher açılabilirsin.
S e, lamba, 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 lamba. Lambada Brimstone var.
Silah var.
Spike düşene kadar gelmeyecek.
Ha gerek yok.
Cypher Heaven'dan kamerayı izle.
Gençler Spek Spectre var burada. Spectre var. Sana getireyim mi?
Dönecekler yani, zorundalar.
İyi misin?
Yavaştan dön. Yavaştan.
Helal.
Spike bul.
Spike düştü, dönün.
Spike B'de düştü. Son otuz saniye.
Lan arkamdan biri daha geldi. Spike sizde mi şu an?
Hukaya dikkat, Hukaya dikkat.
Bir de biri var. Burası.
Bir düşman kaldı.
O yüksek ihtimalle buradan pikler veya piklemez.
Can var mı?
İyileştiriyorum.
Piklemez, save atar bu.
Son on saniye.
T P'dekine ne oldu lan?
T P'nin içinde bir adam vardı galiba en son.
Hangi silah sevin atacağım? Yok yok o.
A F K diyor, baksana bir Clove.
Temizliyorum. Sallanacak.
Barış abi biraz agresifsin galiba.
Bir tık ama burası boş.
Aa, Cypher öldü. Yo, değilmiş.
Hamam tarafı Reyna Sage.
Rahatta kal.
Dolduruyorum. Sis atıyorum. Acıdı mı? Görüş kısıtlanıyor. Hı.
Evet, İyon Vandal nasıl alınır, böyle alınır.
Biri gitti.
Aha böyle adam vurulur. Kanka iki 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 iki. İkisi de orada, bir tanesi T P içine girdi sanırım. Vandal'ı aldı.
Bir düşman kaldı.
seksen.
Spike B'de düştü.
Burası.
Sarsılacak.
Helal.
Birazdan kendime gelirim.
Bu kadar ya. Sen sakinliğini korudun. Aferin.
Bir adım önlerindeyim.
Dolduruyorum.
Deli Pop seni mi Berta?
Uçuyorlar ya.
Onda fazla.
Bana, bana vandal atın ya.
Biri bunu alabilir mi? Kaybetmek hoşlarına gidiyor galiba.
Patlatıyorum. Sallan.
Sprey sesi geldi.
Long iki.
Oğlum herkes mi dönüyor lan?
Ben dönüyorum kanka. Ne dön dön. Hepimden korkanım.
Dönme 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 dönme, tipi attı.
Evet T P'deler. Üçünü sıkalım tekrar.
Hamamdır o zaman. İki kişi de bizim yerde belli. <clears throat> Burada, burada şey var. Sage var.
yüz kırk beş.
A'da düşman görüldü.
Gösterme, gösterme. Gösterme Sage, gösterme.
Görüş kısıtlanıyor.
Bu kadar.
İyileştiriyorum.
Sen arkanız geliyor.
Arkanıza dikkat edin.
City mi? City mi?
Bana bak, ben bakalım.
Ben, ben yakınım, ben yakınım.
Son otuz saniye.
Yok gelmiyor gelmiyor.
Ölülerden bir tanesini kaldırmayı oynayacaktır Sage.
E, bu kadar.
Huka'ya atayım mı buradan bir şeyler?
Abi atma hiç. Gerek yok. beş canlı zaten adam.
Attım.
Son on saniye. Bir düşman kaldı.
Dikkat edin, çıkmış olabilir. Heh,
O kadar, o kadar.
Helal.
Oğlum ben vurmuşum lan. <laughs>
Bizde bu iş.
Uçuyorum işte.
Çekilin yolumdan.
Ee, burası var.
Sence kaç takipçidir?
Bilmem. Ya yürü git ya.
Av başladı.
Boyun uzundur o zaman senin zıplamaktan.
Yok. bir yetmiş altı.
Oh! Oh! Karbon attım lan lavuğa.
Oy oy.
Neye uğradığını şaşırdı lavuklar.
Burada birim var.
İntikam, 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 intikam.
Ultim hazır.
Yoksa Ace mi?
Sarsılacak.
Değil çünkü adamlar burada.
T P'ye git, T P'den adam vurursun.
yüz kırk sekiz jet jet iki can.
Bir düşman kaldı.
Görevin daha bitmedi.
Adam inmiş ya.
Abi ulti atma sakın.
Enayiler o kadar yürüdünüz bir de.
Spike yerleştirildi.
Bela mı?
Değil, çaldı.
Değil, ben vurdum adamı. Benim long'da O P'm var, atsanıza. Rich abi long'da.
Ya.
Ben sana atarım, yıldız belası benim.
Bu mu?
Evet abi.
Benim ultim var, biri çözsün. Burası, burası, burası.
Hey.
Birim var burada.
Rakip öldürüldü.
Jet de orada, jet de orada.
Bir düşman kaldı.
Tamam. G G.
Spike A'da düştü.
Spike düştü. Tamam ben de abi ben de.
Bıçak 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 ya.
Artık patırtı yapabiliriz.
Savunucular kazandı.
Ne bıçağı ya. İşimiz gücümüz yok.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Ee, gençler.
Elinize sağlık. İşimiz gücümüz yok. Bıçak diyor ya. Saat olmuş üç çeyrek, işe gideceğim ben.
Ver şöyle güzel bir şey. E, fena değil.